Merhaba sevgili arkadaşlar, siz sevgili oğlaklar, yükselen burcu ve ay burcu oğlak olanlar ama özellikle yükselen burç çok önemli biliyorsunuz sevgili arkadaşlar. Burçlarımızı böyle gün gün takip ederken ya da haftalık ve aylıklar genelde yükselen burçlarımızı çok iyi bilmemiz gerekiyor. Sürekli bunu hatırlatıyorum çünkü zamanla diyor işte bu niye olmadı, o niye olmadı, yükselen burcunuzu biliyorsanız her şeyi olur. Evet, hastalıklar, evet herkes hasta. Ben de on beş Aralık'tan beri devamlı hastayım. Ses böyle gidip geliyor. Sesler daha gitmeden hemen yorumlarımıza geçelim sevgili oğlaklar. Evet, Merkür'ünüz gayet güzel, Güneş hafta sonuna kadar, son üç dört gün sonra Güneş sizden çıkıyor, para evinize giriyor. Para ile ilgili ilginç şeyler yaşayacaksınız haftanın ikinci yarısında. Ama şu ara sevgili haftanın ilk günü oğlaklar, biraz böyle kafanız karışık, çok konuşuyorsunuz. Karşınızda biliyorsunuz Mars Retrosu var yedinci evinizde ve biliyorsunuz ki geçtiğimiz hafta yedinci evde bir dolunay gerçekleşti. İlişkilerle ilgili, kendinizle ilgili böyle bir farklı, sanki modunuz değişti. Hani burada ben bu muyum? Ben ilişkiye daha önce neden böyle bakıyordum? Kendimi değiştirmem lazım. Neden ilişkiler benim istediğim gibi olmadı? Veya istediğim ilişkiler neden istediğim sonucu getirmiyor? Bütün bunların dalgalanmalarını yaşadınız. Yani böyle böyle iniş çıkışlar yaşadınız. Böyle bir e, böyle kendi aralarında farklılaşmalar. Hani evdeki çarşıdaki evdeki hesap çarşıya uymadı durumları gibi. Ama ne olursa olsun hayatınızda yeni bir döngü başlıyor. Artık biliyorsunuz sevgili oğlaklar, Plüton artık Kova'da. Evet, hafta sonuna doğru Güneş'le birlikte Plüton Kova'ya geçince yeni bir para birimi, yeni, yani kendinizle ilgili yeni bir para kaynağı, parayla ilgili yeni bir iş, bunlarla ilgileneceksiniz ve kendinizi iyi hissedeceksiniz. Çünkü Merkür bu arada sizi biraz fazla işlek yaptı. Pazartesi ve Salı, özellikle Ay Terazi burcunda, bu Terazi burcuna baktığımız zaman kariyer evinizde. Pazartesi günü topluma çok güzel bir ışıltı veriyorsunuz ve dengeli bir şekilde insanlar sizi anlayamıyorlar ne düşündüğünüzü. Çarşamba, Perşembe ve Cuma biraz daha sosyal, derin dostluklar, uzun konuşmalar, hatta bazı konularda araştırma yapacaksınız. Cumartesi ve Pazar Ay on ikinci evinizde. Özgür olmak isteyeceksiniz ama yaptığınız iş çok önemli olduğu için ya da düşündüğünüz konular kendi kendinize, kendinizi sınayacaksınız. Sınav zamanınız başlıyor diyoruz ve siz sevgili oğlakları farklı bir hafta diliyoruz. Evet, bu haftanın değerini bilin. Haftaya yeniden konuşacağız.